You dare to try to make it.
Aa, karşı CNED var. Ulan gel lan buraya. Öyle kolay mı oğlum? FPX'e vurmaya benzer mi lan LEGO'yu vurmak?
Olsun, patlamak da güzeldir.
Fucking bitch.
Beni vursun lan yiyorsa. He? I am not FPX. I am not Jit. I am not şey bro. I am LEGOO. Lego'yum lan ben. Come fight me lan CNED. Güzel, bomba yine bende.
Ceiling. Sola ceiling. One ceiling.
Bir düşman kaldı.
I think. Yep.
Mezarına gül değil. Ne tektim lan Mehmet? <laughs> Ben senin amık Sova.
Pushing door. One coming door now.
What? Ah be. 64 vurdum. Nice. B left side, B left side.
Holy shit.
Bir B side duydum.
This is unlucky, yes.
Kurdun aldın eli. Geldi bizim.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğim pazardan Allah korusun nazardan mı?
Tek
Yapacak bir şey yok.
Çocuğa ikinci kez clutch veriyoruz.
Evet. Can heal.
Anlamıyorum. Var HP. Ölmüyor ya bir de.
One inside.
Saat.
Dikkat dikkat. Kaçınılmaz.
Coming now.
Bariyer
One door, one door. Gel. Göster soldan.
Senin için.
City. Two, two, two.
3 city, 3, 3, 3, 3, 3.
Aa, Mehmet aa.
It's two, go back, go back.
I have a drone.
Long smoke on.
Two guys under heaven.
Yanlış.
Last one, last one, last one. Nice.
Nice.
Take up, take up, heaven, heaven. Take up.
Defuse, defuse.
We have up, we have up.
İbbo hoş geldin.
İki agresif varken.
Window, window.
Nice, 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 nice.
Two guys, two guys. One closer, one more closer.
Love, love, love. Nice. A-Link.
City.
1 HP, alpha.
Nice.
Mid out. 4 mid. Close. 3 guys mid. One more, two more.
FPS yerlerde.
Insta mı?
Ne yapacağım biliyor musun? Window'a net atacağım, samanı uçacağım.
Saç tamam.
Mid'den. Sen de o sıra flash at. Bir saniye bekleyip at böyle, hemen atma.
Ben sen saçını bastın gibi patlatacağım. Sen bana sormana gerek yok.
Tamam. Tamam. Okay.
Saçını bas direkt.
What bro?
Bro.
I push mid bro. Hey bro, it's so bad bro. So bad. Ya Windows direkt bitledi ya. Lanet olsun dostum. Adam Türkiye'yi temsil ediyor. Küfür edemiyoruz ki ya. Amına koyayım Mehmet. Can oyunu sikeyim.
Maybe go back.
Why no one is?
Nice.
Avrupa'da herkesi vurursun ama karşına LEGOO gelir. Şok olursun.
I can flash for you. Jet, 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 ready? You can dash.
Go.
Flashing.
Out right.
One more under heaven.
City one.
Yakalarsın bak drone'da diğeri de.
Tamam yakalayacağım. Biliyorlar beni ya. Ay aman koyayım ki niye zıpladım ki ben ya?
Çıksan vururdun.
Evet, right close. Düz çıksam vallahi vurmuştum ya.
Help plant corner.
Wait, wait, wait.
Ceiling. Nice. Kanka.
Blue.
Dalga mı geçiyorsun?
Last sailing. Bana sal please bro. Let me kill bro.
Özgür ben like.
One door, one door. That door.
Selamünaleyküm.
Gap var abi oldu diyeyim. Come be, come be guys.
Let's go.
Double door, be careful. So.
One ailing. Nice.
Heaven operator.
Two ailing.
Wait, I have a drone.
Last thing. Nice guys. Well played.
Okay. Nice.
3 ve 2 ultim var abi.
Biliyorum biliyorum.
Duruyor.
Oğlum elime silah niye gelmedi? Çok, çok geç geldi. He?
Benim silahım yoktu ki, şerifim vardı.
Şerif çok geç geldi elime ya.
Can we win now?
Yeah, let's go. Don't push. Two A lobby last. You have spike.
Last A lobby.
Gel abi sen dur, geliyor bizimkiler.
Nice nice.
Nice, take off, take off.
Aldım. Aldım aldım abi. Bak sen bırak.
They're rotating.
Out city.
Pingim çık.
Careful heaven, careful heaven, maybe flash pick.
He's running.
CT droning.
Coming to run. Coming to more.
One heaven.
Two city.
Dead heaven.
One more city. Nice one.
Nice.
Ooh. Nice.
Nice team.
Four long, four long, four long.
I have spike. I have spike.
A'da düştü.
Side, side. Polat kutusu üstüne çıktı. Belki de. Hepsi low.
Ya Allah'ın timinglere bak ya.
Ah siktir ya. Low'du var ya.
Abi sabahtan beri böyle ölüyorum biliyor musun?
Anlamıyorum.
Önüme bir şey alıyorum veya bir shoulder atıyorum. Bir şeyler oluyor yani sabahtan beri.
Yenge herif dedim usta.
We are pushing garage. Abi solumda dur, arkamda.
Tamam.
Flash koyacağım ansızın, peekleyeceğiz.
Wait, I'm revealed.
Tamam. <laughs> Yengeye Mehmet dedim usta. <laughs>
Hazır mısın?
Evet.
4 tane mid var.
Aman avradın. Hepsi window ya. All mid, all mid. Çıkamadan damage yedim ya kapıdan da.
Window çıktı hepsi. Samanlık gelmedi ki. Bir tane bile samanlık gelmedi.
Backside.
Oğlum mermim nereye gidiyor Serhat ya? Gördün mü?
Bu neymiş oğlum, gördüm.
Ya nasıl ölmüyor amına koyayım ya? Ya ölse Kur'an çarpsın eli aldık ya. Ay ay. Tamam. İnşallah bana bakmaz direkt ya.
Could be garage.
A short, A short ya.
<laughs>
Diyecektim Jett'e yukarıdan short'a baksa daha iyi olacaktı. Wait olacaktı.
Bir düşman kaldı.
Hey last 10 seconds.
Ah siktir ya.
Hiç peek peek fast.
Koş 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 işte. Ulan. Oğlum niye koşmadın?
Abi hiç akıl yok ya. Hiç akıl yok ya. Koysa aldı eli biliyor musun?
Ya Oh oh Allah'ım.
Go.
Keşke ben olsaydım Phoenix ya. Lan koş direkt işte 6 saniye var. Ya kuracak ya kuramayacak yani.
Aynen öyle.
Oha gökyüzüne bak. Oğlum maça müthiş başladım. Yine 13-18 bitirdim. Sorun nerede ya? Sorun beynimde mi? Nerede abi yani anlamıyorum ben.
Wait, I just. One more here. Upping, upping, upping.
Sağda abi. Bu kadar ya. Bu kadar oğlum. Kellik kendimize.
Gider ayak ben ölüyordum yine.
Harbi mi?
Two city ah.
One more.
Aa, smoke yok, smoke.
Bir düşman kaldı.
City, city, city.
Nice. İyi.
One out mid. Got the flash on mid.
Window half HP.
Ortada düştü.
Window last.
Bro, you win this. You win.
Ben bu eli sana yazarım bu sesten sonra.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yerleştirildi.
Oh.
Mezarına gül değil neyi tektim lan?
Bismillah.
<laughs>
Ona öyle adam gidiyor yerinden.
Bana bak lan! Look at me! Look at my eyes! Lego'yum lan ben. See you later bro. See you later.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Ah, win this round.
Kanka verdi bu arada, biz alamaz.
Alsın ya. NT. GG. My bad. My bad guys, sorry.
Nice try. Thanks for game.
No. Sorry kanka.
NP
Aldım ya.
Ay gel gel. I've got no roots on my own.